Bütçe teklifleri çokça söylenir, iktidarların tercihlerini gösterir. Siyasal tutumlarıdır, belgelerdir. Bu açıdan da önemlidir. Ne yazık ki biz bu bütçeden baktığımızda iktidarın siyasi tercihlerinin değişimine dair en ufak bir emare olmadığını görüyoruz. Yine güvenlikçi bir anlayış var. Yine savunmaya öncelik veren bir yaklaşım var. Yine eskide ısrar var. Barışa değil, adeta savaşa hazırlanan bir bütçe tasarımıyla karşı karşıyayız üstelik. Silah harcamaları arttırılmış, savunma ve güvenliğe ayrılan pay yine büyütülmüş. Üstelik şu da biliniyor. Savunma harcamalarındaki her artış her birimizin, özellikle de Türkiye gibi ülkelerde gündelik hayatına doğrudan değiyor. Yaşam kaynaklarımızdan eksiltiyor, ekmeğimizi küçültüyor, eğitim, sağlık, ulaştırma, tüm bu haklarımızdan haksız pay alıyor. Yıllardır bu ülkenin kaynaklarını savaşa ve ranta ayıran, yurttaşları değil sermaye yandaşlarını güçlendiren, bunları üzülerek belirtiyoruz. Bu tür bütçeleri konuşuyoruz, bunları eleştiriyoruz, itiraz ediyoruz, önerilerimizi sunuyoruz, taleplerimizi iletiyoruz. Bütçe hakkı için mücadele ediyoruz ama eskide ısrardan vazgeçilmiyor. Biz DEM Parti olarak bütçe gibi önemli bir anda bu mecliste konuşulması gereken konulara yeniden dikkat çekmek istiyoruz. Bu tarihi eşikte eskide ısrarcı olunmamalı. Böylesi kritik gelişmelerin yaşandığı bir dönemde 2025 bütçesinin neredeyse tekrarıyla karşımıza çıkmış olmanız talihsizlik olarak ifade edilemez. Bu apaçık bir siyasal tercih ve bunu yaparak yalnızca barış mücadelesi verenlere değil, 86 milyona haksızlıkta da ısrar ediliyor. Oysa siz de biliyorsunuz ki bu yepyeni dönem yepyeni fırsatlar sunuyor, imkanlar sunuyor, olanaklar sunuyor. Bütçeler demokratik bir geleceğin aynı zamanda güvenceleridir. Türkiye'nin 10 yıllardır çatışmalarla heba edilen enerjisi ve potansiyeli için de bir fırsat sunuyor. Yani bunu yeniden inşa etmek için, barışa doğru evriltmek için, demokratik bir toplum tahayyülünü gerçekleştirmek için, eşit yurttaşlık için değerlendirilebilecek fırsatlar, içeride ve dışarıda diyalog ve müzakereyi güçlendirmek, gerilimi azaltmak, barışçı ve dostane ilişkiler kurmak. İşte tüm bunları hedeflemek mümkünken Bugüne kadar kaybedilen zamanı telafi etmek ve onarmak mümkünken, başka başlıkları konuşmak mümkünken bunları ne yazık ki bu bütçede görmüyoruz. Dolayısıyla yeni yüzyıl eşit yurttaşlık nasıl olacak, nasıl sağlanacak meselesine ve başlıklarına dair de herhangi bir öngörüde bulunmuyor.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 8. bütçesi. Evet, bu bir Cumhurbaşkanlığı bütçesi, halkın bütçesi değil. Çünkü niye? Katılımcı değil, demokratik değil, toplum kesimleri yok, ilgili uzmanların görüşleri alınmamış, kimseye sorulmamış. Bütçe pay ediliyor, halkın ihtiyaçları ne? Burada gözetilmemiş. Halkın sosyoekonomik mağduriyetliklerine rağmen yapılmış bir bütçe karşımızda. Toplumun ezici bir çoğunluğu bugün barış diyor. Paramız İHA'ya, SİHA'ya gitmesin. Savaş uçaklarına para harcamayalım diyor. Daha iyi eğitim alalım, sağlık hakkımız olsun. Ama bu bütçe barışın çözümüne işaret etmiyor.